Bugüne kadar görsel ve basılı olmak üzere birçok yayını bünyesinde toplayan İhlas Medya Grubu yeni bir girişime daha imza attı. Türkiye'de İş Dünyası dergisi ekonomi ve iş dünyasında referans kaynak olmak hedefiyle yayın hayatına başladı.
Türkiye'de İş Dünyası dergisi ekonomi yayıncılığına yeni bir soluk getirdi. İş dünyasının önemli isimleri dergi hakkında görüşlerini bildirdi.
Tabii benim için çok büyük bir onur bu derginin ilk sayısında kendimi kapakta <laughs> gördüm. Çok önemli bir katkı olacak iş dünyamıza. Bu derginin yöneticilerine ve kadrosuna baktığım zaman bütün bunları en iyi bir şekilde yapabileceklerini görüyorum. O açıdan iş dünyamıza önemli bir katkı sunacaklarını düşünüyorum.
İş insanları pandeminin ardından ekonominin daha da önem kazandığı bir dönemde derginin yayın hayatına başlamasını doğru zamanlama olarak niteledi.
Bence çok doğru zamanda yapılan bir iş. İş dünyasında olup biteni, ekonomi, yeni trendleri, yeni dönemin mesajlarını bulacağımız bir dergi olacak. İnşallah ilgiyle takip edeceğiz. Hayırlı olsun.
Ekonomi dünyada daraldığı bir zamanda böyle bir girişim hakikaten umut verici. Ben derginin daha çok böyle kitlelere yayılacağını, ekonomiye çok büyük katma değer sağlayacağını ve iş dünyasına yol göstereceğini düşünüyorum. Hayırlı olsun, çok mutlu bir günümüz bu.
İş dünyasının önemli temsilcileri dergi kadrosunun çok güçlü olduğunu ve sektörü yönlendirecek çalışmalarla ekonomi camiasına katkı sağlayacağını belirtti.
Uzun süredir üzerinde de çalışan bir proje olduğunu ben iyi biliyorum. Başta Celal Bey olmak üzere tüm ekibini tebrik ediyorum öncelikle. Ülkenin eksiği olan bir alanda, alanı fark ederek aslında yapılmış bir proje.
Sizin ekibiniz ayrı kıymetli. Onları da gayet iyi tanıyoruz. Dolayısıyla ben bu ekipten harika işler bekliyorum. İnşallah hep beraber Türkiye'nin ekonomisine, bununla yetinmeyip dünya ekonomisine doğru anlamda yorumlar yapıp takip edenlere de güzel bir vizyon vermeye çalışacağız. Bence harika işler olacak.
İhlas Medya Grubu'nun da yıllara dayanan tecrübesi iş dünyasının önümüzdeki dönemlerde gelişmesi ve ülke ekonomisinin gelişmesi için ciddi bir araç olacağına inanıyorum ben.